Oğlum, senden yine şikayet geldi. Ve hatta erkek adamları dövüyormuşsun, büyüklerini dövüyormuşsun. Baba, şey yok. Ben kaç saattir dayandım, sabrettim fakat o hala bana vurmaya çalıştı ve sinirlendiğim için yaptım. Hepsine öyle oldu. Yoksa ben hiç vurmayacaktım. Aferin oğlum, böyle devam et. Ee, b- sabırlı olmaya devam et. Fakat evet, doğru yapmışsın. Eğer onlar sana çok kötü davranırsa sen de onları dövebilirsin. Ezilme onlara karşı yani. Evet baba, öyle yaptım zaten. Neyse, ben okula gideyim. Oğlum, sen git, tamam git. Hey, duyduğuma göre sen benim arkadaşımı dövmüşsün. Herkesi dövüyormuşsun. Niye dövüyorsun lan? Söyle. Ya yeter artık ya. Artık ben şu kavgalara dayanamıyorum ya. Artık ben kavga etmek istemiyorum. Bir gidin başımdan ya. Seni şu anda asla bırakmam. Söyle lan söyle. Söyle dedim sana, söyle. Ya onlar beni dövmeye çalışıyordu. Ne yapsaydım? Ki ezilse miydim? Hiçbir şey yapmasa mıydım? Bebek gibi. Bir git ya. Bak senin anneni de her bütün tanıdığını öldürürüm lan. Özür dileyeceksin. Ne dedin sen? Bütün tanıdığını öldürür müyüm dedin? Ay ay, ağzımdan kaçtı ya, pardon. <laughs> Ne diyorsun lan sen, ne diyorsun? <laughs> Tamam tamam, çok özür dilerim. Tamam, bir daha yapmayacağım. Bir daha öyle şeyler demeyeceğim. Heh, heh, tamam böyle ol. Neyse, ders dinlemeye gidelim hadi. Da vakit daralıyor. Sen git, ben gitmeyeceğim. Neden? Ben istemiyorum, boş ver ya. İyi tamam, sen bilirsin. Devamsızlık çok olur. Oğlum, ben sizin yeni gelen sosyal bilgiler öğretmeninizim. Ha, hayırlı olsun hocam. İsminiz ne? Benim ismim mi? Benim ismim Mehmet. Aa, benim ismim de Ahmet. E, ikisi de yaklaşıyor birbirlerine. Ha evet, yaklaşıyor birbirlerine. Neyse, şimdi ben sana bayağı bir ders anlatmıştım önceden. Şimdi sana soru sorayım ve sözlü yapayım seni. Sorun hocam. Tamam oğlum, soruyorum. Parayı hangi uygarlıklar bulmuştur? Hititler mi hocam? Evet, Hititler. Ne Hititleri oğlum? Hititler bulmamıştır. Peki kim bulmuştur? Lidyalılar bulmuştur. Lidyalılar. Aa evet ya, unutmuştum. Neyse. Tamam, şimdi başka bir soru soracağım. Söyle bakalım. Hititler neyi bulmuştur?
Hocam Hititler parayı bulmuştur. Oğlum ne parası, saçmalama. Daha Lidyalılar da Hititler, Lidyalılar parayı bulduk dedi. Dedi ki ama sen Hititlerle karıştırdın. Daha şimdiden bunları yapma. Tamam hocam ya, ne bağırıyorsunuz? Ben senin hocanım, bağırırım. Ha, neyse şimdi başka bir konuya geçiyorum. Söyle bakalım, Kurtuluş Savaşı'nı kim yapmıştır? Gerçekten de ben yapmadım hocam. Ne olur disipline gitmek istemiyorum. Ne olur ben yapmadım o Kurtuluş Savaşı'nı. Ne olur. Ne vuruyorsunuz hocam ya? Oğlum gerçekten de ben yapmadım ne demek? Sen benim soruma nasıl cevap veriyorsun ha? Hocam bal gibi de cevap verdim ya. Neyse hocam, bana vurmayın. Bir daha bak ben biraz şey çocuğum ha. Vurmayın bana. Hocam yeter, ne vuruyorsun ya? Ne itiyorsun lan hocayı? Yürü disipline. Disipline falan gitmiyorum hocam. <laughs> Tamam oğlum, bir daha bir şey yapmayacağım. Tamam tamam. <laughs> Çok güçlüymüşsün ya. Nasıl ya? Ha böyle ol. Her neyse ben çıkıyorum buradan ya. Bu ne? Zaten teneffüs çaldı. Zil çaldı. Kanka ne oldu orada, sesler duydum sanki. Ya bir şey yok, hocayla kavga ettik de ya. Ha tamam şey gel bence pikniğe gidelim seninle kanka. Pikniğe mi gidelim? Gel tamam. Kanka şu elmalar çok güzelmiş ya. Bir tane daha varsa. Oğlum bitti ki elmalar, neyse. Tamam, biz bayağı bir kaldık burada ya. Aynen kaldık ya. Kanka ben gideyim ya. Sen istersen kal. Sen git kanka, ben gelirim. Ya da dur ben de geleyim dur.